Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Bugünkü haberlere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dün gece şehrin en popüler gece kulüplerinden birinde, oyuncular Gökberk Demirci ve Usuzuke Yağız birlikte mekana girerken görüldüler. İkili, akşamı aynı masada arkadaşlarıyla sohbet ederek ve canlı atmosferin tadını çıkararak geçirdi. Her şey dostane ve sıcak görünüyordu, ta ki çıkışları beklenmedik bir spekülasyon dalgası yaratana kadar. Gece yarısına doğru iki oyuncu kulüpten ayrı ayrı ayrıldı ve bu durum hem sosyal medya kullanıcıların hem de basının dikkatini çekti. Suzuki Yağız bir grup arkadaşıyla ana kapıdan çıkarken, Gökberk Demirci sessizce arka kapıdan çıktı. Muhabirler yaklaştığında Gökberk sadece gülümsedi ve hiçbir açıklama yapmadı. Bu beklenmedik ayrılık, çevrimiçi yorum fırtınasına neden oldu. Hayranlar, tüm gece birlikteydilerse neden ayrı ayrıldılar, diye sordular. Diğerleri ise daha mantıklı açıklamalarla spekülasyonları yatıştırmaya çalıştı. Belki farklı arabalarla ayrıldılar. Ya da sadece zamanlama ve trafikle ilgili olabilir. İçeriden gelen bilgilere göre iki olası sebep daha var. Oyuncular özel hayatlarına dikkat çekmemek için farklı çıkışları kullanmış olabilirler. Ya da uzun bir sosyalleşme akşamının ardından basit bir tesadüf olabilir. Kulüp içinde çekilen fotoğraflarda Gökberk ve Usuzuke'nin yakın bir şekilde konuştukları ve tamamen rahat göründükleri görülüyor. Gece boyunca sergiledikleri samimi davranışlar, gerginlik söylentilerini yalanlıyor. Bununla birlikte, tek bir fotoğraf veya an bile magazin dünyasında kolayca dedikoduya dönüşebilir. Ayrılışlarının ardından sosyal medya İkilinin fotoğraflarıyla dolup taştı. Kulüp içindeki neşeli etkileşimleri birçok hayranı rahatlattı. Ancak bazıları hala perde arkasında bir şeyler olup olmadığını merak ediyordu. Her zamanki gibi genç oyuncular hem övgü hem de eleştirinin merkezinde yer aldı. İnternetteki tüm gürültüye rağmen